Bravo.
Doğrulmaya çalışır.
Çek.
Korkma soytarı, kral sadece
Lütfen sesinizi yükseltmeyin Sayın Vezir.
Yükseltirsem ne olur?
Siz bana bağıramazsınız.
Şimdi görürsün sen.
Vezir soytarının üzerine yürür. Küçük bir kovalamaca yaşanır.
Bir soytarı yine maskaralık yapıp beni deli etti efendim.
Bu doğru mu yufka yürek?
Sayın Kralım, Vezir Sinsi Surat Hazretleri doğru söylüyor. Ama benim işim var.
Sorumlular hemen cezalandırılsın.
Yo, artık dayanamayacağım. Ve izninizle bir şey söylemek istiyorum Sayın Kralım.
Söyle bakalım soytarı yufka yürek.
Sayın Vezirimiz vergi konusunda eşit davran...
Barış içinde yaşamak. Bu yüzden bu yüzden bizim ülkemizin
Merak etmeyin Sayın Kral. Düşmanınız değilim.
Savaş perisi
Sayın Kralım, alın, alın.
Kral düşünürken birden bahçenin bir kenarında savaş perisinin sesi duyulur. Dar dumanlar içinde kral doğrulmaya çalışır.
Çek ben ediyorum.
Vezir ellerini ovuşturarak
Bizim krallık yakın.
Rahatsız edilmek istemiyorum soytarı.
Emredersiniz.
Korkma soytarı, kral sadece horladı.
Savaşa hayır diyoruz. Evet, şimdi bir kitap vardır.
Yeni ülkeler alacak kralım.
Doğrusu emir etmeliyim. Hemen büyük büyük dede...
Düşüneyim biraz.
Hah, bahçeden çıkarlar.
Dedem Soytarı Koca Burnu kitabını...
Bakayım. Neymiş bu kadar önemli olan şey?
Çıktığından emin olduğun
Bilsek.
Artık büyüdük.
Şunu bana doğru tutmayın. Ben bu yalancı. Deminden beri seni gözlüyorum. Hopluyorsun, zıplıyorsun.
Ama sayın vezirim, benim işim hoplamak zıplamak.
Seni yürekli kralımıza dua et. Bana kalsa çoktan atmıştım seni saraydan. İşin gücün haylazlık.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak bugün Haliliye Görme Engelliler İlk ve Ortaokulu'nda e, Barışsın Dünya isimli Gürcan Koç hocamızın yazdığı Barışsın Dünya isimli oyunumuzu okuma tiyatrosu betimlemeli olarak okuma tiyatrosu olarak arkadaşlarımıza sergiledik. E, onların o oyunu izlerkenki heyecanları, tepkileri e, bizleri o kadar mutlu etti ki inşallah bundan sonra bu tür farkındalık projelerimize e, daha çok devam edeceğiz. Ee, bizler e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak Kültür Daire Başkanlığımız, e, Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyaz destekleri ve yönlendirmeleriyle inşallah bu tür projelerle bundan sonra birçok dezavantajlı bölge, okul e, programlarda tekrar birlikte olacağız. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum ve bizleri bugün yalnız bırakmayan kardeşlerimin de yüreklerinden öpüyorum.
Benim ismim Sümeyra, soyadım Cüncü. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok eğlendim. Zaten bu süreçte tiyatroya gidemedik. Ta bizim için buraya kadar geldiler. Çok sevindim.
Benim adım Yaren, soy ismim Demir. on üç yaşındayım. Ee, oyun e, hikaye çok komikti ve güzeldi. Ve bir de gerçekçi gibiydi. Çok eğlendik. Biz oraya gidemedik ama onlar geldi. Teşekkür ederim belediyeye de.
Tiyatroya hiç gidemedik, ne tiyatroya ne de sinemaya. Çok mutluyuz. Tiyatro bugün bizim ayağımıza geldi. Belediyeye çok çok teşekkür ediyorum.
Bugün çok güzel bir gün yaşadık çocuklarımızla birlikte.